Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu gidişle Kılıçdaroğlu istemese de onu zorla aday yapacak. Gerçi Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adaylığını çok istiyor. Hayatını ortaya koymuş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır ziyaretinde gençlerle bir araya geldi. Gençlerin sorularını cevapladı. Kılıçdaroğlu'nun Amerika ziyaretine ilişkin bir soru üzerine Erdoğan, Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adaylığını tebrik etti. Bir genç Kılıçdaroğlu'nun Amerika gezisini değerlendirmesini istedi. Cumhurbaşkanı önce, 'Bu ziyareti ben yorumlarsam benim için ayıp olmaz mı?' dedi. Ardından sözü Kılıçdaroğlu'nun Sivas'ta Kanal 58 televizyona yaptığı açıklamaya getirdi. Kılıçdaroğlu, Kanal 58'de, 'Şu Kılıçdaroğlu'nu deneyelim, o nasıl bir adam görelim bir’ denmesi lazım' diyerek Cumhurbaşkanı adaylığını neredeyse ilan etti. Erdoğan da bu açıklama üzerine, bir televizyon programında aday olduğunu açıklamış, hayırlı olsun, bu isabetli oldu. Türkiye, Bay Kemal gibi bir adayı görmekle nasıl bir cumhurbaşkanlığı yarışı olacağını göreceğiz. Bizim bir sıkıntımız yok dedi.